GCM Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR olacak. Hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Merhaba Uğur Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz, teşekkür ediyoruz. Elbette borsadaki genel tabloyu ve ana sektörleri de merak ediyorum ama hazır bu konut kampanyasını ekranlara getirmişken detaylarını, bunun sektörel anlamda borsadaki fiyatlamasının nasıl olacağını konuşarak sohbetimize başlayalım. Ne dersiniz GYO'larda, çimentoda, elektrik, boya sektörü, bu sektörler bu kampanya sonrasında nasıl tepki veriyor, nasıl bir fiyatlama içerisinde ve orta vadede yansıması nasıl olacaktır?
Tabii konut süreci ve verilen mesajlar önemli ve konut yapımı sürecindeki hemen hemen çoğu sektöründe bu noktada bundan faydalanabileceğini de söyleyebiliriz. Tabii mevcut süreçte işte çimento fiyatları ve demir fiyatları gibi belli başlı geçen sene oldukça yukarı yönlü reaksiyonlar izlediğimiz fiyatlama davranışları da izlemiştik. Yeni dönemde bunların nasıl olacağını takip ediyor olacağız ama bu tarz haberlerin ister istemez sektörel bazda da olumlu fiyatlama reaksiyonlarına devam edebilme ihtimalinin ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Zaten sektörel bazda baktığımız zaman, yani kabaca 4 tane ana sektör, 30-32 civarında da alt sektöre baktığımız zaman da belli başlı sektörlerin yine mevcut şu anki cari fiyatlarını dolar bazlı olarak konumlandırdığımız zaman da yine çoğunluğun tarihi zirvelerden oldukça uzak olduğunu söyleyebiliriz. Mesela örnek veriyorum, ana sektör olarak izah edebileceğimiz bankanın mevcut tarihi zirvelerden oldukça uzak olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada mesela inşaat tarafında mesela işte biraz önce fiyatlardaki yukarı yönlü reaksiyonlardan bahsetmiştik. İşte grafiksel anlamda baktığımız zaman dolar bazlı yeni zirveler oluşturduğunu görebilmekteyiz. Ama inşaatın alt kırılımlarına, yani buradan şirketlere odaklandığımız zaman da belli başlı şirketlerin de oldukça yine çarpan anlamında, fiyat anlamında yine uygun görüldüğünü söyleyebiliriz. Yani buradan aslında yola çıktığımızda fiyatlama tarafında özellikle sektörel bazda geride kalmış şirketlerin hikaye mevcut süreciyle birlikte yukarı yönlü reaksiyonlarına devam edebilme ihtimali ön planda. Ama tabii burada şu çıkmasın, yani tarihi zirveleri de aştı, hani bu yeni zirve oluşturmayacak gibi düşünmemek lazım. Burada sadece sektör içerisindeki şirketlerde bir Değişim olabilir. Yani pahalı olarak görülen şirketlerden daha uygun olan şirketlere doğru bir değişim içerisine girebilir. En azından seçim dönemi süreci boyunca bunlara da dikkat etmekte fayda var. Holdingler, hizmetler, bankacılık tarafı ana sektör olarak baktığımız zaman hala çarpan anlamında ve fiyat anlamında uygun gözüküyor. Sanayi tarafta zirvelerin oluştuğunu görebiliyoruz ama sanayi lokomotif bir etki yarattığı için orada da tekrardan yine şirket kırılımlarıyla potansiyellerine devam ettirecektir diye söyleyebiliriz.
Endeksteki ana görünümü nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeni yıla da yükselişle başladı ama dün ve bugün biraz daha satışın olduğunu görüyoruz. Bu normal midir? Normal mi değerlendirilmeli? Geri çekilmeler halinde hangi seviyeler daha çok öne çıkıyor?
Şimdi borsa tarafına özellikle TL bazlı grafiklere baktığımız zamanlarda genellikle şöyle bir psikoloji oluşuyor. İşte çok fazla yükseldi, artık buralardan dönmesi gerekiyor şeklinde. Tabii şimdi daha önce geçmiş dönemde böyle rakamları görmediğimiz için ister istemez bu psikoloji biraz bu tür zamanlarda paniğe sevk edebiliyor insanları. Nitekim son 6 aylık dönemde borsaya olan katılımcı 37 yıllık tarihinde en önemli katılımcı adetleri sayılarına ulaştığı bir ortamdan bahsediyoruz. Tabii bu katılımcıların içerisinde borsada düşüşleri tecrübe etmeyenler de var. İster istemez bu tür zamanlarda insanlar belli başlı paniklere kapılabiliyor. Bunlardan sebep olarak borsada belli başlı geri çekilmeler izlenebiliyor. Ama şunu göz ardı etmemek lazım. Dolar bazlı grafiklerine baktığımız zaman da tarihsel anlamda, yani eskiden 5 dolar diyorduk. Şimdi kabaca işte 500 diyebileceğimiz rakamlardan hala çok uzağız. Bu sebeple de hala bir potansiyelin olduğunu söyleyebiliriz. Kabaca 2017 Ağustos, 2018 Ocak tarihinde iki tepe yapan 321 ya da eski usulle 3.21 dolar çarpanını dolar Türk lirasına odakladığımız zaman TL bazında 6000-6100 olarak değerlendirmek gerekiyor. Yani buraya kadar hala bir potansiyelin olduğunu söyleyebiliriz. Yani fiyat anlamında benim kısaca söyleyebileceğim kısa vadeli rakam 5545, biraz daha kısa orta diyebileceğimiz rakam 5380. Bunlar 34, 21 ve 55 periyotluk üstel hareketli ortalamaları temsil etmekte ve bu bölgelerin üzerinde kaldığı müddetçe herhangi bir borsada problem söz konusu değil. Aksine yılın başında bu tarz düzeltmelerin oluyor olması zaten TL bazlı şişmiş şirket fiyatlarındaki o olası geri çekilmeler yatırımcıların hikayesi olan şirketlere daha fazla ortak olması için avantaj sağlayacaktır. Bu anlamda bu düşüşlere olumsuz olarak değil de biraz daha ortak olma senaryosuyla değer yatırımcısı anlamında düşünmek ve buna göre aksiyona geçmek daha önemlidir diye söyleyebilirim.
Bugün bankacılık endeksinde yükseliş var. Banka hisselerinin genelinde de yukarı yönlü hareketleri takip ediyoruz. Akbank 20 liranın üzerinde konumlanmaya çalışıyor. Garanti Bankası yine 30 TL'nin üzerinde. Kamu bankaları da yukarı yönlü hareket gösteriyor. Bu banka şirketlerinin performansı nasıl okunmalı peki?
Bankacılık özellikle ana sektör olarak hani bankacılık, hizmetler, holding ve sanayi tarafta baktığımız zaman da bankayı biraz daha ayrı bir köşeye koymak lazım. Çünkü eğer sadece işin fiyatlama tarafına bakarsak özellikle tarihi zirvelerden oldukça uzak bir görüntü var. Ama işte yeni dönemde seçim sonrasında acaba bir Merkez Bankası faiz değişikliği gider mi hususları, karlılıklarındaki olası azalma durumları gibi bazı başlı temel gerekçeler ya da psikolojik baskı söz konusu. Ama her nihayetinde yatırımcılar özellikle getiri arayışında uygun şirket arayışı içerisinde bankaların da bu noktada portföylerde olmasına imkan tanıyor. Yine fiyat anlamında baktığım zaman 4780 seviyesi oldukça kritik bir eşik bölgesi. Bu bölge daha önce de, yani daha doğrusu bu 89 periyotluk üstel hareketli ortalama olarak izah ettiğimiz 4780 seviyesi daha önce de önemli bir destek olarak çalıştı ve yukarı yönlü trendi destekliyor. Bu anlamda da bankacılık endeksi tarafında da herhangi bir problem yok. Diğer sektörlerle kıyasladığımızda geride kalması vesilesiyle portföylerde devam edeceği düşüncesi ister istemez o tarafı da yukarı yönlü çekecektir. Tabii ki üzerinde belli başlı baskılar olacaktır. Belli başlı soru işaretleri olması sebebiyle ama yine işin fiyatlama kısmında hala potansiyel olduğunu söyleyebiliriz.
Biraz küresel de konuşalım isterseniz. 2022 yılının son Fed tutanaklarını bu akşam itibariyle göreceğiz. Burada nasıl bir tablo olacak sizce? Tutanaklarda daha çok hangi meselelerin öne çıkmasını beklersiniz? Şahin bir tavır olacak mıdır? Ve piyasa üzerinde bir etkisi söz konusu olabilir mi?
Şimdi öncelikle bu tutanaklar aslında Aralık ayındaki toplantının detaylarını bir şekilde görebileceğimiz bir görüntü. Yani yeni bir Merkez Bankası toplantısı değil. Öncelikle bunu bildirmekte fayda var. Bilmeyenler için hatırlatalım. Şimdi Fed'in 2022 Aralık toplantısında ekonomik projeksiyonlarında faizin %5.10 olduğu, yani beklentisi olduğu, yani bu 5-5.25 aralığı ve 5.25 bölgesine çıkabileceği bir senaryo.
Tabii piyasanın düşüncesi Fed'in FOMC üyelerinin beklentisi gibi değil. Çünkü piyasalar, yani CME Fed Watch'a baktığımız zaman, vadeli kontratlara baktığımız zaman da orada 5 seviyesi eşik noktası olarak görülmekte. Bu anlamda ilk toplantı Şubat ayında olduğu için ve 25 baz puan faiz artışı ihtimali şu anki ana fiyatlama içerisinde olduğu için biz Ocak ayında işte istihdam piyasası, enflasyon, büyüme gibi göstergelerdeki sonuçlara bakarak 5 ya da 5.25 gibi rakamlarda hangisinde daha fazla konsensus sağlanıyor, bunları değerlendiriyor olacağız. Çünkü bir noktada enflasyon, bir noktada büyüme teması ve resesyon konularını konuşuyor olacağız. Ve Fed şu anda faizi belli bir noktada kadar çıkartacak. Orada faizi sabit bırakacak. Enflasyonda %2 hedefine ulaşana kadar da o sabit faiz süreci ve sıkı para politikası mesajlarıyla sürece kontrol etmeye çalışacak. Gecikmeli etkilerin zaten fiyatlama üzerinde yansıyacağını da biliyoruz. Enflasyonda en kötünün görüldüğü, aşağı yönlü reaksiyonların yeni bir belirsizlik ya da bilinmeyen bir siyah kuğu hususu olmadığı varsayımı altında enflasyon faiz bölgesine yaklaşacaktır. Hatta belli bir noktada altına sarkacaktır. 2024 yılında da Fed teorik anlamda o indirim sinyallerini ve aksiyonlarına geçecektir. Bu anlamda Aralık ayı toplantısının tutanakları olarak izleyeceğimiz bugünkü mevcut da hani fiyat üzerinde çok agresif bir görüntünün olmayacağını bilmekte fayda var.
Evet.
Ha tabii global son zamanlarda zaten belli başlı baskılanmalar oluşturabiliyor. Mesela Tesla'da baktığımız zaman Tesla etkisiyle Amerikan borsalarında biraz geri çekilmeler de görebiliyoruz. Ama orada da zaten belli başlı fiyatlama doygunluğu da oluştuğu için de hani tutanaklardan sonra borsada ciddi bir baskı oluşacaktır algısı düşünülmemelidir. Tabii ki inceleyeceğiz, tutanakların detaylarına bakacağız. Üyelerin enflasyon temasına ilişkin düşüncelerini burada tekrardan inceliyor olacağız. Ama çok agresif bir etki beklenmemesi lazım. 2022'nin ilk kritik toplantısı Mart ayındaki ekonomik projeksiyonlar olacaktır.
Evet.
Orayı daha fazla dikkate almak önemlidir diye söyleyebilirim.
Bu arada ekranlara bir son dakika gelişmesi geliyor. Bir market daha fiyatları sabitliyor. Migros o da 419 üründe fiyatları sabitledi. 81 ilde 2800 civarında mağazası olan Migros 419 üründe fiyatları sabitlediğini açıkladı. Daha önceki günlerde şok marketler Ocak ayı içerisinde 1000 üründe fiyat sabitlediğini dile getirmişti. Hazır bu başlığı da vermişken Kudret Bey, gıda sektörünü de konuşalım mı? Bu tarz haberler Borsa İstanbul'da gıda sektörünü nasıl etkiliyor olacak? Özellikle bu şirketlerin hisse performansına yansıması sizce nasıl olacaktır?
Bu arada Migros'un da fiyatlaması ekranlarda 142 lira 30 kuruştan işlem görüyor.
Tabii yani
Bugün %3'ün üzerinde bir geri çekilme var. Yukarıda da son bir haftada 149 lira görülmüştü. Buyurun.
son dönemde özellikle enflasyon temasını konuştuğumuz zaman gıda ve enerji tarafını çok fazla dile getiriyoruz ve son dönemde gıda tarafında şirketler üzerinde de belli başlı açıklamalar ve belli baskılar da izlemekteyiz. Şirketler bu noktada özellikle fiyatlara yönelik daha geçmiş dönemden itibaren sağladığı maliyetlerin fiyatı üzerine yansımasıyla birlikte zaten biz bunu fiyatlama üzerinde, daha doğrusu borsadaki gıda firmalarının, şirketlerinin fiyatları üzerinde görmüş olduk. Nitekim son dönemde de belli başlı zamların da o fiyatlama üzerinde etkileri olduğunu da görebilmekteyiz. Bu anlamda evet, şu anda fiyatın sabitleniyor olması gıda tarafında alışveriş yapacak vatandaşlar için oldukça kıymetli. Çünkü A'dan Z'ye ciddi anlamda zamların geldiği bir ortamda enflasyon temasının da 2023 yılında da gündemimizi meşgul edeceği bir ortamda bu tarz fiyat sabitlemeleri önemli. Ama şirketlerin faaliyet alanlarında özellikle büyümeye ilişkin herhangi bir sorun teşkil etmeyeceği için zaten fiyatlar maliyetleri üzerine yansıtılma senaryosunda çok fazla sıkıntı yaşamadığı için orada fiyat anlamında herhangi bir sorun yaşayacağını ben düşünmüyorum. Tabii ki anlık reaksiyonlamalarda bazen değişiklikler olabilir ama genel konsensusta zaten yine portföyler içerisinde gıda perakendeciliği bölümünde hala ağırlıklandırmalarda bulunması gerektiğini de söyleyebiliriz.
Kudret Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için. Sağ olunuz.